Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Farmasi Çay Ağacı Yağı serisini inceleyeceğiz arkadaşlar. Nedir bu serinin içinde olanlar? Farmasi Çay Ağacı Yüz Yıkama Jeli, Farmasi Çay Ağacı Yüz Temizleme Toniği, Farmasi Çay Ağacı Yüz Kremi ve de Farmasi Çay Ağacı Sos Serumu arkadaşlar. Tabii ki de bu serinin balmı, şampuanı da var arkadaşlar. Fakat ben özellikle bu ürünlerini incelemek istiyorum. Nasıl kullanılması gerektiğinden, genel kullanımından ve de faydalarından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Kendimin de kullanmış olduğum bu ürünleri sizlere şimdi anlatmaya başlayacağım. Öncelikli olarak arkadaşlar, Farmasi Doktor Cevdet Tuna Çay Ağacı Yüz Yıkama Jeli ile başlayalım. 225 ml'lik bir ürün. Sizlere hemen üzerindeki bilgileri de okumak istiyorum. Çay ağacı yüz temizleyici jel yapısı ile yumuşak bir köpüğe dönüşerek cildinizi nazikçe temizler ve kirlerden arındırır. Kendine has kokusu eşliğinde cildinizi rahatlamış hissetmenize yardımcı olur diyor arkadaşlar. Gerçekten çay ağacı serisinin kendine has bir kokusu var. Ben bu kokuyu seviyorum arkadaşlar. Rahatsız edici olarak gelmiyor. Tabii ki de çay ağacı kokusunu sevmeyenler için belki rahatsız edici olabilir. Şimdi sizlere bu çay ağacı yüz yıkama jelinin faydalarından bahsetmek istiyorum. Cildi kurutmadan fazla yağı ve kiri nazikçe temizliyor arkadaşlar bu yüz yıkama jeli. Tıkanmış gözenekleri arındırıyor. Çeşitli nedenlerle oluşmuş lekelerin görünümünü azaltmaya yardımcı oluyor. Ölü hücreleri yok ederek ileride oluşabilecek sivilce, siyah nokta ve leke oluşumuna karşı koruma sağlıyor. Peki nasıl kullanıyoruz arkadaşlar yüz yıkama jelini? Islak yüze aşağıdan yukarıya doğru küçük dairesel hareketlerle masaj yaparak nazikçe uyguluyoruz ve ılık suyla da duruluyoruz. En iyi sonucu almak için ardından Farmasi Çay Ağacı Tonik ve Farmasi Çay Ağacı Yüz Kremini de kullanmamız gerekiyor. Yani arkadaşlar bu yüz yıkama jelini kullandıktan sonra ardından bu toniği ve de bu kremi de kullanmamız gerekiyor. Bunlar birbirleriyle bağlantılı ürünler. Şayet ki bunların üçünü bir arada kullanırsanız daha etkili bir performans, daha etkili bir sonuç alacaksınız arkadaşlar. Şimdi geçelim ikinci ürünümüze. İkinci ürünümüzü hemen sizlere şöyle yakından gösteriyorum.
Farmasi Doktor Cevdet Tuna Çay Ağacı Yüz Temizleme Toniği 225 ml'lik bir tonik. Bu çay ağacı serisi yağlı ve karma cilt tipleri içindir. Tüm cilt tiplerine uygun değil arkadaşlar. Sadece yağlı ve karma cilt tiplerine uygundur. Bunu da özellikle sizlere belirtmek istiyorum. Şimdi hemen yüz temizleme toniğinin de arkasındaki bilgileri okumak istiyorum. Cildinizi çay ağacı serisi bakım ürünlerinden maksimum faydalanmanız için hazırlar. Makyaj kalıntılarını ve hava kirliliğinin oluşturduğu pürüzleri cildinizden nazikçe arındırır. Geride mükemmel bir şekilde temizlenmiş, tazelenmiş ve ışıltılı bir cilt bırakır diyor arkadaşlar. Şimdi sizlere bu çay ağacı yüz temizleme toniğinin faydalarından bahsetmek istiyorum. Derinlemesine temizlik sağlıyor. Gözeneklerin sıkılaşmasına yardımcı oluyor. Ciltteki siyah nokta ve sivilceleri yok ediyor. Cilt lekelerinin görünümünü azaltıyor. Cilt üzerinde koruyucu bir bariyer oluşturuyor. Cildi rahatlatıp canlandırıyor arkadaşlar. Peki bu çay ağacı yüz temizleme toniğini nasıl kullanıyoruz? Bir pamuk yardımıyla yüzünüzü nazikçe temizliyorsunuz. Ardından da farmasi çay ağacı yüz kremini uyguluyorsunuz. Yani arkadaşlar bunun öncesinde bu yüz yıkama jeliyle yıkıyoruz. Daha sonra bu yüz temizleme toniğini kullanıyoruz ve ardından çay ağacı yüz kremini kullanıyoruz. Az önce de söylemiş olduğum gibi üçü birbirleriyle birleştiğinde gerçekten daha etkili bir sonuç alabiliyorsunuz. Şimdi gelelim çay ağacı yüz kremine. Arkadaşlar bu şekilde 50 ml'lik bir krem. Peki bu yüz kremi ne işe yarıyor? Cilde anında nüfuz eden bir yüz kremi arkadaşlar. Derinlemesine nemlendiriyor, lekelerin giderilmesine yardımcı oluyor, sivilce ve siyah nokta oluşumunu engelliyor. Peki biz bu yüz kremini, çay ağacı yüz kremini nasıl kullanıyoruz? Temizlenmiş ve arındırılmış cilde sabah akşam olmak üzere günde 2 defa uyguluyoruz. Yüz, boyun ve dekolte bölgesinde kullanıma uygundur. Yani arkadaşlar öncelikle yüz yıkama jeliyle yıkıyoruz. Ardından tonikle temizliyoruz ve ardından da bu yüz kremini kullanıyoruz. Arkadaşlar bir de bir ürünümüz daha var burada. Doktor Cevdet Tuna Çay Ağacı Sos Serumu. Bu çay ağacı sos serumu ile alakalı benim ayrıntılı bir videom var. Bu çay ağacı sos serumu ne işe yarar, nasıl kullanılır, nerelerde kullanabilirsiniz? O videoya gidip bakabilirsiniz arkadaşlar. Ben o videoyu açıklamalar bölümüne koyacağım. Fakat yine de bu videoda sizlere bu çay ağacı sos serumu ile alakalı yine kısa bir bilgi vermek istiyorum. Özellikle bu videoda tüm ürünlerin Ortak noktası sivilce ve akne oluşumu ve siyah nokta oluşumu etkisi konusundaydı. Ve şimdi arkadaşlar bu sebeple bu videoda da sivilceler üzerindeki etkisinden bahsetmek istiyorum. Sivilce üzerine uygulandığında sivilcenin daha hızlı kaybolmasını sağlıyor ve yeniden oluşmasını engelliyor. Lekelerin giderilmesine yardımcı oluyor. Cildi kurutmadan anında etki gösteriyor ve gözle görülür iyileşme sağlıyor. Kullanıma gelirsek tüm vücutta kullanabiliyorsunuz arkadaşlar sivilceler üzerinde. Sivilceler üzerinde kullanırken bir kulak çubuğu yardımıyla sadece sivilcelerin üzerinde kullanıyoruz. Şayet ki daha büyük alanda kullanmak istiyorsanız kesinlikle bunu su ile karıştırmanız gerekiyor ve o şekilde uygulamanız gerekiyor. Tüm geniş bir alana uygulanması için ideal bir ürün olmadığını söylemek istiyorum sizlere. Ama şunu da eklemek istiyorum ki nasır gibi sorunlarda fazlasıyla etkili. Zira ben kendimde denedim ve başarılı sonuç aldığımı söylemek istiyorum. Arkadaşlar bu videoda sizlerle birlikte Farmasi Doktor Cevdet Tuna Çay Ağacı Yağı serisini inceledik. Faydalarından bahsettik. Nasıl kullanılması gerektiğinden bahsettik. Bu görmüş olduğunuz ürünler yüzde kullanılan ürünler ve benim düzenli olarak da kullanmış olduğum ürünler. Şöyle de göstermek istiyorum ki örnek veriyorum arkadaşlar. Çay ağacı yüz yıkama jelim şu anda şuralarda arkadaşlar bitmek üzere. Ben hemen onun stoğunu aldım. Ve arkadaşlar yüz kremim de bitmek üzere. Yüz kremimin de yine stoğunu aldım. Ve arkadaşlar sos serumu da bitmek üzere. Hemen hatta neredeyse bitti. Şöyle gösteriyorum. Şişede çok ama çok az var. Onun da bu şekilde stoğunu aldım. Şöyle içini de göstereyim arkadaşlar. Bu onun kutusu değil. İçinde bir adet daha var. Ben bunları düzenli olarak çok ama çok uzun zamandır kullanıyorum ve çok memnunum. Şayet ki yüzünüz yağlı veya karma bir ciltse bu ürünleri deneyebilirsiniz. Zira bu ürünlerin kimyasal içermiyor olması ayrı bir güzellik. Bu yüzden ben farmasiyi tercih ediyorum ve bu yüzden ben bu ürünleri tercih ediyorum. Umarım bu videom sizlere faydalı olabilmiştir. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.